Bugün haritanın devamı için geldim arkadaşlar buraya. Yanımızda bir tane de misafirimiz var. O da ben çekiyorum kayıtlı olarak. Kayıtlı olarak çekiyorum şu an. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün haritanın devamı için geldim arkadaşlar buraya. Yanımızda bir tane de misafirimiz var.
Merhaba arkadaşlar.
O da bize katıldı bugün arkadaşımız. Arkadaşlar en son burayı açmıştık. Buradan birkaç tane malzeme çıkardık hatırlıyorsanız. Ondan sonra karşıda bir yer vardı. Orada bu şekilde haritayı da getirdim hatırlayın diye. Bu şekilde gideceğiz. Büyük ihtimal böyle böyle gidiyor bu tarafa doğru. Daha o taraflara çıkmadık. Onları da araştıracağız. Önce şuraya bakalım. Sinyalimiz duruyor mu? Burada bir tane kazı yapılmış, bak görüyor musun?
Evet.
Hemen orada. Burada bir tane kazı yapılmış. Şuraya da bakayım bir. Aynen böyle. Bakın. Burada biraz kurcalanma var. Bu şekilde de böyle katman katman arkaya doğru gidiyor. Arkadaşlar şimdi ben alan taramamla bakacağım sinyala bir. Sinyal yerinde mi? Ondan sonra dedektörümüzle bir bakacağız. Arkasından gerekeni yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Nerede bizim alan taramamız? Burada mı? Ha. Şimdi arkadaşlar şuradan buradan ağrı geleceğim şöyle bir şey. Bu şekil altında değerli metal böyle kaldırıyorum. Etrafında bir tur atıyor. Gördüğünüz gibi tarıyor bu şekilde. Sonra bize yön veriyor. Bakın bu şekilde bu şekilde yön veriyor. Buraya geldiğimizde ise de dönmeye başlıyor arkadaşlar. Heh. Şöyle baktığımda bu şekilde de dönüyor. Zaten buraya bakmıştık. Ben tekrardan bakalım dedim, video bayağı geçti zaman üzerinden. Zaten gördüğünüz gibi de bir oturtma şeklinde duruyor karşımızda. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Bir de dedektörle sinyallere bakalım tekrardan. Ondan sonra başlayacağız.
Şimdi arkadaşlar şu dedektörümüz açılsın, bir topraklamasını yapalım. Ondan sonra tekrardan bakacağız. Önce şuraya bir bakalım nasıl. Geçen çok dikkatli bakamadık. Bir sinyal geliyordu buradan en son ama buraya gelmişler. Bayağı kurcalamışlar. Tam burada bir sinyalimiz var. Devam ediyor yani olduğu gibi sinyal. Arkadaşlar. Bir de şöyle bakalım. Burada herhangi bir şey var mı? Heh. Herhangi bir şey yok. Heh. Haydi bakalım. Şimdi şunları da bir alalım canım.
Dur lan.
Şöyle çıkar bakayım.
Elini çek.
Heh. Kaya büyük olduğu için anladın mı? Biraz hafifletmek lazım. Yoksa yorar bizi yani.
Bak burada oyma oyma gibi bir şey var, görüyor musun? Heh. Neyi var burada? Ha. Şu taş. Nasıl bir taşmış lan bu böyle? Ha? Gofret dilimi gibi.
Vallahi.
Ha? Şuraya baksana. Nasıl da yapılmış. Buraya bir gir bakayım şurada.
Dur bakalım şu.
Var mı orada bir şey? Ha, parça.
Parça, parça bir şey kalmadı ama.
Ha.
Bizim levye kazma işi de görüyor.
Adamlar kazmayı çalmış oğlum, ne yapıyor? Ha, kazmayı koyduk, kazmayı çalmış adam. Böyle bir şey yok ya. Ha? <laughs> Allah'tan bir şey unutmuyoruz, yoksa gider ha.
Ya.
<laughs> İkinci gün gel kayıp. <laughs> Ver bakayım bir. Şu şey olacak mı?
Bu bayağı zorluydu.
O ya köklü bir şey ya. Ha? Öyle göründüğü gibi kolay değil. Dün dün bir yoruldum var ya da. Şey, tek tekçilik yaptım biliyor musun? Nasıl yoruldum bir bilsen, eve zor attım kendimi. Biliyor musun nasıl?
Arkadaşlar.
Biraz da şu taraflarını açsak mı? Heh. Bizim kazmamız vardı.
Kazma, kazma.
Arkadaşlar ne istiyorsunuz bizim kazmamızdan ya?
Kazma yalan.
Buraya bıraktım gittiydim bir tanesini ya. O zaman kar vardı, gelemedik bir daha. Öbür gün de almayayım, orada var dedim. Malum
Hmm.
yokmuş. <laughs> Böyle hemen çıkacakmış gibi görünüyor değil mi? Ama işin uğraşmasına noktasına geldiğin zaman hiç öyle durmuyor. Dur altına bir şey koyayım. Kaldır sen öyle. Hadi bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Ah. Hadi. Bırak. Bakalım bak. Altında ne var?
Oh, bu ne lan? Çiyan.
Bu ne lan amına koyayım?
Dikkat et bak. Olur olmaz şeyler çıkmaya başladı.
Aynen öyle. Bu nereden çıktı lan böyle?
Çek onu da çek. Dokun bakalım şuna.
Aha. Ha? Sikeyim. Aha. Çıyan değil mi bu?
Hı hı.
Öldürücü mü bu?
Bilmiyorum, zehirli olabilir.
Ama bunun buradan çıkması normal değil. Ha?
Tabii.
Çekil oradan. Ha. Yılan mılan da çıkmasın. Ay.
Belli olur.
<laughs> Dur, bak. Dur bakayım. Şeyi bir alayım. Oo, orada bir tane daha var lan büyük.
Harbi mi?
Ay bak sakın. Gördün mü?
Hı hı. Elini fazla sokma içeri.
Bakalım bir atalım bakayım bunu. Ne olacak?
Aşağı kaçırma bak şöyle.
Ha?
Oğlum onu da aşağı kaçırma.
Ha. Şunları alayım. Nasıl? Oynayacak gibi mi? Hı? Şu kökün arkasından geliyor ya. Bak şuraya bir boşaltsak iyi olur aslında. Ver bakayım lan şey. Şurada tutuyor biliyor musun? Toprağın içinde kökler olduğu için.
Şöyle elle atalım ya.
Hadi eline gelir mi?
Geliyor.
Haydi bunu. Haydi. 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 Dur.
Hay hay.
Ay. Taşı şuraya koymamız lazım. Bir taş alayım dur ben. Neredeydi? Hah.
Buraya çıkart.
Dur dur.
Çıkartalım mı taşı?
Hah. Hah. Onu alma alma. Sen çek kendine doğru. Haydi. Haydi. Hah.
Ha. Evet daha.
Oradan çek ha.
Ayağına düşer bak, dikkat et. Ayağını kırma. Ay. Haydi bakalım. Ha.
Hı.
Ha bakayım. Ne oldu ya bu? Nasıl bir çözüm oldu bu? Hı? Ben şöyle kaldırayım.
Kaldır.
Dikkat et eline.
Tamam.
Heh. Nasıl? Düşecek mi?
Yok. Düşmez kolay kolay. Buraya oturuyor. Yapmayalım.
Ha bakayım. Şu ne ya? Şuradaki ne? Hı?
Deniz burayı açtım.
Ne?
Burayı açtım.
Açtın mı?
Heh.
Şuna baksana. Acayip acayip şeyler çıkıyor. Taşlar çıkıyor ama. Burada bak bir tane oyması var arada canım. Görüyor musun? Bak şuraya. Görüyor musun?
Evet.
Ha?
Dikkat et, elini sokma, içeride şey olabilir ne? Akrep falan, yılan.
Bakar mısın? Ne güzel bir şekilde yapılmış değil mi?
Dur bakalım, taşlara birbirine girmiş.
Bir bakayım şöyle. Şunu da alalım bir. Burada ne var?
Komple komple geliyor bak şuraya bak.
Hı hı. Oradan geliyor. Düşecek mi bu şaş?
Hı.
Hadi bir deneyelim mi?
Sen Levyeyle değil, ikimiz beraber indirelim bunu.
Ayağına dikkat et ama sen. Ha. Tamam şöyle. Şöyle mi?
Hı.
Dur bak.
Hadi.
Ay, ay ayağına, ayağına dikkat et. Dur bekle. Abi sıkışmış bu ya. Ha. Dur bakayım. Eline dikkat et. Ha.
Dur. Bir dakika dur.
Ha. Dur.
Dur.
Ayıracaksın mı? Ha.
Bak.
Adamsın lan. Adamsın kanki. Tam göbeğinden ayrıldı. Tam oymanın yerinde. Şey çıkalım olmazsa dur. Şş.
Gel gel.
Kanki.
Gel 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 gel.
Dur bakayım dur.
Ayırdım baba gel.
Ayırdın mı?
Ayırdım abi.
Ha. Ben ne dedim şeyi çakalım diye. Ha. Ne var lan orada?
Bunu alabilecek misin?
Dur bakayım. Şimdi ben şu tarafa geçeyim, tamam mı? Şu tarafa geçeyim, ayağımla ittireyim. Sen ayağına dikkat et. Çekil oradan. Çekil bakayım.
Aşağı kaçma.
Orada bir şey yok, sen çekil.
Gel.
Üstüne gelmez. Ay gelmiyor lan.
Gelmez.
Ay arkadaş ya.
Gel şunu şunu alalım da sen de gel.
Heh. Dikkat et. Çekil oradan ama. Ay, üstüne düşer.
Aşağı kaçma sen. Dur az bekle dur bekle.
Açabilecek misin?
Dur bekle. Bir dakika dur.
Tamam.
Buraya bir duvar yapalım.
O şeyden düşmez, o oraya dayanır, korkma. Heh. Tamam mı?
Set yapalım. Şunu alayım dur az bekle.
Al orada. Çekil orada.
Yuvarlak.
Haydi. Haydi yavaş. Çekil oradan.
Gel sen buraya gel şimdi.
Dur. Ha, bekle. Haydi. Bırak. Bırak.
Bu tarafa bu tarafa.
Çekil bakayım.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Ay. Çek ayağını. Ayağını çek.
Tamam.
Ah. Tamam.
Dur, aşağı kaçmasın.
Bırak bakayım, bırak bırak. Bırak, şimdi koyacağım şey. Bırak bakayım.
Kaçabilir ama.
Ha.
Şu diğer taşı alalım.
Tamam. Üstüne ver.
Şunu alalım bak.
Şeyini mi alacaksın? Yavaş üstüne gel.
Bırak şimdi.
Heh. Heh.
Az bir dakika dur.
Çek.
Şimdi yuvarla.
Heh. Tamam. <coughs> Ver şu pantere bakayım. Burada ne var lan? Şurada bir şey varsa bir de bir sok bakayım şuraya. Burada bir birleşim noktası daha var herhalde. Değil mi?
Dur bak.
Tam şu araya sok. Heh. Ne var orada?
Şurası.
Hah bak görüyor musun? Bak. Şurası hiç tesadüf değil bak, görüyor musun şunu? Şuradaki işçiliği görüyor musun? Görüyor musun şuradaki işçiliği?
Hı, şurada bir canım var.
He?
Şu böceği.
Ha. Böcek var.
Bunlara girmiyor.
Ona bir şey yapmamız lazım. Patlatmamız lazım burayı. Bakarız bakalım. Gel şuraya bakalım. Ne lan? Heh, görüyor musun? Al sana bir tuhaf şey daha. <laughs>
Sanki şey gibi değil mi? Çocuk ayakkabısı gibi, tabanı gibi.
Ha. Baksana şuradaki şeye. Şurayı görüyor musun şurayı? Tut bakayım. Başka ne var? Adam resmen bak beslemiş altını, görüyor musun?
Evet.
Düzlemiş yani. Şunu da çıkar bakayım.
Dur bakayım.
Heh. Başka bir çeşit. Başka ne var? Baksana. Hadi bakayım sen bak canım. Sen misafirsin bugün. <laughs> Hadi bak bakalım, açık açık. Kapattın. Şuna basılı tut. Öyle değil. Heh, açık şu an. Haydi bak bakalım. Misafire öncelik tanıdık bugün. Haydi bakayım, ben bir şey yapmıyorum, seni çıkaracağım. Haydi.
Burada var. Burada bir şeyler ötüyor ama.
Ben çekiyorum kayıtlı olarak.
Aa, buldum. Buldum Deniz bak.
Kayıtlı olarak çekiyorum şu an. Ha. Ha.
Buldum.
<laughs>
Bu ne lan böyle?
Çekiyorum şu an kardeşim seni. Ne var üstünde?
Şimdi bir mühür gibi bir şey var bak.
Bir mühür mü var?
Sırtında
O ne lan? Öyle melek var içinde. Bakayım biraz yaklaştır şöyle.
kanat kanatları var. Dur lan, başka bir şey var mı?
Aynen. Bak bakalım şeyine, panterine bak bakalım. İçi dolu bir şey çıktı.
Bunlar ne?
Ötüyor mu panter?
Yok.
Şey olabilir ya. Başka bir şey olabilir. Bakar mısınız şuna? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Var mı başka bir şey?
Bende bir şey yok.
He? Bir büyük dedektörüne bakalım bir de. Şunu koy kenara. Şunu koy. Şimdi açacağız onu. Şu büyük dedektör nerede bizim? Al o dedektörü. Kenarında düğmesi var.
Heh, kenarında düğmeyi açtın mı? Bak şurada. Heh. Aç. Önce bir topraklamasını yap. Ondan sonra malzemeye bakacaksın. Onu yoksa verim alamazsın.
Evet.
Anladın mı? Ver bakayım bana. Toprak, topraklamasını yapayım. Heh. Şu şeyleri bir alsana malzemeleri. Heh. Başka da bir şey yok. Bu kadarmış.
Evet.
Bu kadarmış canım.
Harika ya.
Ha? Ne diyorsun bu işe?
Şuna, şuna kafam takıldı bak.
Aha. Şurada bir tane mühürü var. Melek gibi bir şey var.
Evet. Şu.
Bakalım. İçi dolu bunun ha. Şunu tut kamerayı şöyle.
Aa.
Kamerayı tut bana şöyle. Şöyle bir tane dokun. Şöyle elimi çek, tamam mı? Haydi bismillah diyelim, açalım. Bu nasıl açılıyormuş? Aha. Bu ne lan? Ha?
Elmas mı ya?
Taş lan bunlar.
Yakut mudur nedir?
Ha? Oo, saçıldı lan.
Vay.
Saçıldı lan, saçıldı.
Vay, vay anasını.
Şunlara. Şşş. Neymiş lan böyle? Taşları toplayalım canım. Taşlar değerli bir taşa benziyor ama.
Olabilir. Bak şuna bak şuna.
Hmm.
Hep de oksit yapmış.
Hmm. Çok kötü olmuş ya. Taşları saçmasaydık iyi olurdu.
Eyvah şimdi de top. Şu neymiş böyle?
O şeye benziyor biliyor musun? Ee, akrebin akrebin arka tarafındaki şey var ya böyle akış.
Hmm, aynen.
Ona benziyor değil mi? Ben bir tane de melek meleğin arkasında bulmuştum.
Şunları toplayalım ya.
Tehlikeli herhalde bunlar ya. He?
Elimizle sürdük ama bilmiyorum ki. Zehirlenmeyelim. <laughs>
<laughs> Elini sürmesen iyiydi. Ama sürdün yani, artık öleceğim. Başka çare yok. <laughs> Oğlum bu ne taşlarıymış böyle ya. Çok kötü dağıldı. Hı?
Bunu taşçıya göstermek lazım, taşçılara. Değil mi?
Şey olabilir herhalde ya bu.
Hmm.
Zümrüt. Zümrüt değil de neydi o? Yakut, yakut ha.
Yakut mu? Yakut.
Yakut olabilir bak.
Yakut.
Yakut kırmızı çünkü.
Yakut. Evet.
Aynen, yakut parçaları olabilir.
Yine turnayı gözünden vurdun Deniz Bey.
Diyorsun ha.
<laughs>
Hadi gene az, az bir şey de sana veririm, merak etme. <laughs> Birkaç parça taş al git. <laughs> Birkaç parça taş al git kanka, buraya kadar geldin ya. <laughs>
Canınız olsun ya, yapacak bir şey yok.
Cansın ya, ne demek oğlum. Senden bir şey mi esirgedik ya? Al hepsi sen <laughs> olsun.
Yani biz eski dostuz ya.
Aynen. Eski kankalardan kim kaldı?
Yalnız bunu döktün hiç iyi olmadı ya. Çok acele ediyorsun.
Açtım birden açılın, hani ben üzerinde kapak var, şu kapak var ya.
Evet.
Şura açılacak sandım, tamam mı? Kamerayı tutuyorsun değil mi?
Evet tutuyorum.
Ha, şura açılacak sandım. Bura açılma ikiye bölündü, baksana. İkiye bölündü. Ve yakutlar saçıldı.
Var mı başka? Şu toprağa gömülmüş bak.
Aynen öyle. Birkaç parça da alma zaten. Şeyimiz olsun. Göz hakkı olsun.
Tamam mıdır? Bak bak tam nereye gitmiş bak.
Hı. Birkaç parça var ama ufak onlarda. Bir işe yaramaz ya.
Evet.
Aynen böyle. Bir şekilmiş bak, görüyor musun böyle? Böyleymiş.
Aa.
Anladın mı? Ben şurası açılacak sanarken ha, meğersem ortası açıldı.
Şurayı değil mi? Ortadan aşağıda.
Aynen öyle.
Evet, bugünkü ganimet bu.
En güzel ganimetlerden bir tanesi. Değil mi? Güzel bir şeyden harbiden. Yalnız burada da hala toprak var, bak görüyor musun? Üstüne adam ne yapmış? Kapak gibi bir şey yapmış.
Nedir abi, çalışalım mı bakalım?
Yok açma artık, açtık. Artık açtık.
Öyle mi?
Arkadaşlar bugün de açtık burayı. Gördüğünüz gibi güzel bir malzeme çıktı. Arkadaşımızın şansından. Şanslı geldin lan bugün. Oğlum öyle hiç böyle taş bulamadıydım lan.
Okudum, <laughs> okudum geldim.
<laughs> Hiç böyle taş bulamadıydım lan.
<laughs>
Hep şey buluyordum ben. Neydi o? Amastik taşı mı ne? Bereket taşı var ya.
Evet.
Onlardan buluyordum. Şanslı çocuksun. Bir daha gelsen benimle. <laughs> Nerede bizim o şeyimiz? <clears throat> ee, adını sen getir. Haritamız. Hah.
Şöyle koy şuraya.
Arkadaşlar şimdi haritamızın şu şu bölgesindeyiz büyük ihtimalle. Bakın şöyle yaklaştırayım biraz. Tamam mı? Güzel bir malzeme. Şu bölgesini açtık, şunu açtık diye düşünüyorum ve arkasından bir, iki, iki tane mezar var. Mezarın bir tanesi açılmış, onu bulduk. Bu mezarla iki tane daha bölge var. Onu da yeni videolarımızda size yayınlamaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.